Evet arkadaşlar, şimdi geldik izhar tecvid kaidesine. Bakın burada izhar olmuş. İzhar ne demektir? Önce onu öğrenelim. İzhar kelime olarak arkadaşlar meydana çıkarmak, göstermek manasına gelir. Tecvid ilminde ise iki harfin arasını birbirinden açarak ihfasız ve idgamsız bir şekilde okumak. Bakın arkadaşlar, ben burada açığa çıkartacağım neyi? Nun'un sıfatını, yani yazılışını, yani N harfini açığa çıkartacağım. Nasıl? Milledün hakim. Bakın burada idgam bilagun ne olmuş? Mille idgam var. Yani şeddeliyorum, şedde var. Ama burada şedde de yok, ihfa da yok. Nasıl yani arkadaşlar? Milledün hakim, hakimin habir. Bakın arkadaşlar, tenvinden veyahut da nunu sakinden sonra altı tane harften biri gelirse izhar olur. Yani buradaki nunun ortaya çıkartılması dediğimiz tecvid kaidesi, hem idgamsız hem de ihfasız okuyacağım. Neydi o altı tane harf? Altı tane harfi sayalım arkadaşlar. Hemze, Ha, Ha, Ayn, Gayn, bir de H harfi vardı değil mi? Burada bakın hem H harfine hem de H harfine misal olmuş. Milledün hakimin habir. Tabi benim gibi sekte yapar gibi okumayın. Ben size göstermek için öyle okuyorum. Milledün hakimin habir gibi arkadaşlar. Bu tecvid kaidemize de izhar diyoruz.